Aston Martin, dünyanın önde gelen spor markalarından birisi. Herkesin hayal ettiği araçlardan birisi olarak karşımıza çıkıyor. Aston Martin'in Rapide S modelini inceliyoruz bu hafta. Aracımızın oldukça kaslı bir görüntüsü var. Önden bakıldığında büyük bir difüzöre sahip. Önden bakıldığında tam bir spor araba, arkaya doğru gittiğimizde dört kapılı olduğunu görüyoruz. Kaslı yapısı buradan başlayarak geliyor. Krom detaylarla süsleniyor ve arkaya doğru devam ediyor. Arabamızın kapılarının kolları e, tamamen gizlenmiş durumda. Açtığımızda ise kapılar hafiften yukarıya doğru açılıyor ve kullanıcısına içeriye rahat binmesini sağlayacak alan bırakıyor. Aston Martin Rapide S'in kalbinde altı yüz otuz Newton metre tork üreten bir motor yatıyor. beş yüz altmış beygir gücünde de güç üretiyor. altı bin C C boyutunda kırk sekiz valfe sahip. Üstten dört tane egzantrik mili var. Bunlar vasıtasıyla aşırı derecede torklu bir şekilde motoru var. Bu da insanları içinde ç-, olan sürücüleri koltuğa yapıştırırcasına seyahat etmesini sağlıyor. Rapide S sıfırdan yüz kilometreye sadece dört nokta dört saniyede çıkıyor. Aracın, e, dış karoserine baktığımızda kompozit ve alüminyum kullanıldığını görüyoruz. Bu da arabayı hafiflettiriyor. Ayrıca, e, aracın büyük bir motora sahip olmasına rağmen tam iki ton ağırlığı var. doksan litre de benzin ve akaryakıt deposu bulunuyor. Aston Martin Rapide S'in dışı olduğu kadar içi de oldukça kaliteli. İçinde kırmızı deri detayları bulunuyor. Kaplamaları kırmızı deri detay. Tavanında alkantara detaylar mevcut. Direksiyonumuz deri. Orta konsolumuz piyano bilek kaplama. Tavanımız komple kırmızı. Daha çok mekanik, e, kadran kullanmayı tercih etmişler. Hoparlörlerimiz var, kaliteli ses veriyor. Kapılarda alüminyum detaylar mevcut. Cam açma tuşları, kapı açma kolu ve hoparlörün olduğu bölgelerde. Vites yeri oldukça değişik. Ee, normal alıştığımız gibi burada değil. Otomatik vites olduğu için işte D, N, R, P tuşları hepsi burada. Kontak anahtarını da buraya takarak aracı çalıştırıyoruz.
Aracın arka mekanına geçtiğimizde spor bir araba olmasından dolayı dört kapılı da olsa dar bir mekan bizi karşılıyor. Ön koltuklarımız spor ve tek parça halinde. Spor bir detay olarak e, tutamaç yerini deriden yapmışlar. Böyle güzel bir detayımız var. Burada bir askı aparatımız mevcut. Arkada önden bağımsız olarak klima ünitesi bulunuyor. Bu klima ünitesiyle e, bu üniteden işte sıcaklığınızı ayarlayarak buradaki difüzörlerden havayı kendinize yönlendirebiliyorsunuz.